Acaba ilk beğeni kim attı merak ediyorum arkadaşlar. Ben atmadım kesin. Acaba ilk beğeni kim attı? Oo, emsalsiz. Efendim ablacığım. Nere nere eve gidiyoruz ablası ya. Çocukları azıcık denize getirdik günübirlik. Gemliğe geldik. Şu an eve gidiyoruz. Attın sen attın. Teşekkür ettim. Ha, ikinciyi sen attın. Biri kim atmış acaba çok merak ediyorum. Evet sevgili dostlar. Aa, bir Meroş'muş. <laughs> Evet. Meral'cim sağ olasın. Bir attığın için teşekkür ettim. Cansın. Evet, yeni gelen takipçiler beğeni yapmayı unutmayın. Bu gece kalacaktık aslında. Yani hani tabiri caizse yorgan döşek gelmiştik. <laughs> Ama bizim çocuklar maalesef rahatlığı seviyorlar. Kumsalda kalacaktık aslında. Yayınlarımız bayağı düştü arkadaşlar. Seni engellemiyorum değil mi?
Yok yok, sıkıntı yok.
Aynaya doğru eğildiğim için.
Yok yok.
Bas gaza.
Öyle yapayım.
Basacağız gaza. Eslem'deyiz. Kökleyeceğiz gazı. <laughs> Emsalsiz ablacığım, memlekete gittiğim için orada internet sorunum vardı. Ben 6-7 gündür yoktum. Shorts yüklemeye devam edeceğiz. Evet aynen. Bolca shorts.
Yan hesaplardan atılan likeler mi düşürüyor? He, anladım. Vallahi ben kızımın o ördekli resimleriyle çok güzel takipçi de alıyordum ama YouTube'e onları koyunca şey yapıyor. Bana yayın yasağı veriyor. O yüzden kızımın ördekli resmiyle güzel takipçi de alıyordum ama maalesef alamıyorum artık. Düşürmüyor, likeler sayılmıyor. Anladım anladım, likeler sayılmıyor. Bu ne ya? İki kişi mi var? Emsalsiz ve Meroş var. Başka kimse yok. Vay. Şey gibiyim şu an. Hani neydi? Nerede gemi batmıştı? Askeri gemi batmıştı yıllar önce. Yok yok, estağfurullah. Beğendim sizi, ne demek? <laughs> Beren hoş geldin. Evet, doğum günü kızı geldi. Sabitleyelim. İyi ki doğdun Beren diyelim tekrardan. Evet arkadaşlar, yeni gelenler lütfen beğeni atalım. Aşağıya inelim. Lan kimse de yok. Oo İnci hoş geldin. Aleykümselam. Evet, gaza basıyoruz Meral'cığım. İnci teşekkürler kahvenin için ablası. Şehir de başka güzel gözüküyor buradan ya. Tam şurada duracaksın. Şu kenarda duracaksın. Denize doğru bakacaksın. Anladım Meral. <laughs> Sonra ulan. Ha evet, tamam sustum. <laughs> Evet, sizler ne yapıyorsunuz dostlar? Neler yapıyorsunuz? Herkes sustu. Derler ya, kimse konuşmayınca birinin kızı olacak galiba. Oo, gaza basıyoruz yani. Gazlıyoruz. Evet arkadaşlar, susmayalım. Hadi bakalım. Camını kapatır mısın? Evet, susmayalım. Hava çok sıcak değil yani. Çok hoş bir hava vardı. Hele de o akşam güneşi, hani battığı an, batış anı falan çok güzeldi. Şu an biz Gemlik'teyiz, eve gidiyoruz. İnci hep susar, evet, İnci fazla konuşmaz. Meral'cim sen ne yazdın bir dakika, işte bu. İşte bu derken, ha, gaza basmak, anladım. Sen seversin böyle gaza basmayı. Evet sevgili takipçiler, çatıdakiler. Aşağıya inin lütfen, desteklerinizi bekleriz. <laughs> Terlik atacaksın. Fazla gaza gelmeyelim lütfen. Diyorum.
İyi, iyi. Şu an
Şu ileride radar vardı değil mi?
bakacağız, görürsek.
Yapıştır gelsin. Roket atacaksınız. Enteresan.
Çevirme olabilir öyle. Şurada çevirme oluyor değil mi?
Nerede çevirme var? Enişteye radar vız gelir. <laughs> Ama öyle değil bu işler. Enişte şu an bütün paralarını bitirmiş. O radar bize bir vurursa ekonomimizi çöktürür. Ceza genelde belli o. Ha, ceza gelince belli olur. Allah'a şükür memlekete gittik geldik, cezasız atlattık o işi. Enişteye karışmayayım. Enişteye nasıl karışmayayım? Gaza basacak ama gazın sonunda biz yanacağız.
Eniştem de çok fena manyak gaza gelen bir adamdır.
Yok be.
Fazla gaza gelmeyelim.
Ben can taşıyorum böyle
Can taşıyorum diyor ya. Yapmaz. Yapmaz vallahi bak. Hatta Emre gaza çok basıyor. Emre bir kaç gördü en son, 175 200 mü bastı?
200, 200 geçti.
Hmm. Ama eşim hep kızar yani. Can taşıyorsun der. Allah ne verdiyse emsalsiz, vallahi hiç acımıyorsun. Kökle diyorsun. Evet evet, ailesini düşünür. Adamın dibisin enişte demişler.
Teşekkür ederiz.
Bu nasıl bir laftır? <laughs> Neyse.
Hı?
<laughs> Sonra konuşuruz bunu seninle. Berencim sağ ol, teşekkür ettim. Bizim kuzucuklar arkada uyudular mı? Ne yaptılar?
Yok, onlar keyfine bakıyor.
Ne keyfi yapıyorlar?
Yatak keyfi.
Laf sokma. Kime soktuk ki?
Sonra konuşuruz da.
Ha yok yok, bir kelimenin anlamını soracağım onu da. La hayır hayır, tehdit etmiyorum, tehdit etmiyorum.
Adamın dibi, adamın dibi değil mi?
Tamam sonra konuşuruz.
Yok, kötü bir şey değil.
Bazıları şey diyor.
Yok be.
Muammer hoş geldin.
Onların demesi
Ankara'dan selamlar. Aleykümselam. Vallahi iyiyiz Muammer. Sen nasılsın ablam? Enişte senleyiz. Emsalsiz ne gaz veriyorsun eniştene ya?
Yavaş gidiyorum ya. Fazla değil, 90'la.
90'la gidiyor, fazla hızlı değil.
Yok.
80 hatta şu an. Allah iyilik versin Muammer ablası. O bir enişte. <laughs> Evet, o bir enişte.
Evet, yok işte. İşte.
Kim atar o kalpleri bize bir söylese. İnciciğim, İnci sağ olasın. Teşekkür ettim İnci desteklediğin için. Muammer neler yapıyorsun ablası? Aynen o bir enişte. <laughs> Bunda bir şey olmasın. Bu kelimenizde bir şey olmasın. O bir enişte.
Lazların eniştesi.
Lazların eniştesi diyor kendisi, sanki şey Kürt de kendin de Laz.
Abi ben Türkiye Cumhuriyeti.
Sen Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı. Herkes Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıdır. Türk doğduk, Türk öleceğiz inşallah. Oo Berencim pasta yiyorsun. Hani bize pasta? Muammer ablası, bizim hayatımız dün çalışmak, bugün çalışmak, her gün çalışmak. Ümit, hoş geldin Ümit. Yolculuk nereye? Gemlik'ten evimize gidiyoruz. Gemlik'e geldik, çocukları günübirlik denize getirdik. Geri dönüyoruz. Bursa Osman Gazi'ye geri dönüyoruz. Geleyim. Berenciğim sen bana bir pasta yeme videosu yap. Benim yerime ye ablası, tamam mı? Teşekkür ettim ablam. İnci Beren herkese verir pastasından. Arkadaşlar beğeni yapalım. Yayınlarımız çok fena düşmüş durumda. Toparlamaya çalışacağım inşallah. Mine hoş geldin. Aleykümselam ablası. Meroş uyudun mu? Burada mısın kız? Aslında şu anda müzik de olsa iyi olurdu ya. Tıngır mıngır müzikle giderdik. Nasıl olsa yayında da kimse yok. Silerdik. Açalım mı müzik? Ama müzik de şeyi düşürüyor. Keşfete düşmemizi. Yok, açmayalım. <laughs> Vallahi köye gitseler de bayılır insanlar köye gitmeyi de. Tezek kurutmaktan ne olacak yani? Gerçi tezek kurutup hiç öyle bir şey olmadı da. Karadeniz'de odun bol. Doğu tarafında. Aman Ali uyudu, horultusu geliyor.
Yok, daha uyumamış.
Vallahi birisinin horultu sesi geldi.
Yok yok yok, nefes aldı.
Nefes mi aldı? Ali. Ali'den ses gelmiyor. Eslem o da uyumuş. Ne ara uyudular bunlar?
Yok artık uyumamışlar.
Ne?
Uyumamışlar.
Kolay değil mi? Ne yapıyorlar? Ne yapıyorlar? <laughs> Ciddi olamazsın.
Vay. Doğrudur, her işin bir zorluğu var. Low ile. Low ne? Eziyorum. Nasıl? Sıkılaşması için. Ceylin hoş geldin. Aleykümselam. Ceylin geç kaldın galiba. Meroş ablam buradaydı ama burada inşallah. Bilmiyorum da şu an iki kişi gözüküyor. Beton silindirle. He. Nereye ablacığım Ceylin? Eve gidiyoruz ablacığım. Hani deniz kenarında kalacaktık. Hatta böyle almıştık bir şeyler. Örtüler mörtüler. Kumsalda yatacaktık. Yıldızları izleyecektik ama bizim çocuklar çok romantik değiller maalesef. Yani hayallerim suya düştü. Oysa ben yıldızları sayacaktım. Eve gidiyoruz ablası eve. Yani evet, örtüleri almıştık. Bir tane yatağımız vardı böyle ince pike şeklinde. Battaniyelerimizi almıştık. Ay enişte duy sana diyor ablam. Yok yok. Ben çocuklara söylüyorum. Çocuklar kalmadığı için maalesef biz de şey yapamadık, kalamadık. Yayınlar çok fena ya. Ne oluyoruz? Emre'yi yolda gelirken <laughs> hıçkırık tutmuştu. Ne komik tutmuştu ya. Teşekkürler ablacığım Ceylin. Neler yapıyorsunuz çocuklar? Anlatın bakalım. İnci buradasın. Buradayım diyorsun. Kezban hoş geldin. Arkadaşlar biz abone modunu açtık mı? Abone bir tane de bir tanedir. Abonelerimizi alalım yani. Abonelerimizi alalım. Keşfette işler çok kesat diyorsun.
Hadi bakalım. Ah benim çok güzel gidiyordu da işte. Misafir geldi falan derken benim şey oldu. İnci hiçbir şey yapmıyorsun. Neden? Kitap okumuyor musunuz? Mesela çocuklar kitap okumayı seven var mı aranızda? Yani her akşam belirli standart bir şey okuyor musunuz? Böyle 4 tane 5 sayfa kitap okuyup uyuma gibi bir şeyiniz, özelliğiniz var mıdır? Ama Eslem'i koyunca şey oluyor. Yayın yasağı alıyorum ablası. Yeni güncelleme geliyor. Açılan yan hesaplar like kabul görmüyor. Like sayısı düşüyor. Eslem abla sen çatın yine yükselir Eslem'i koy. Olmuyor işte ablacığım. İnci abla aslında neler yapıyorum neler. Neler yapıyorsun İnci? Düşüyor anladım emsalsiz. Eslem 16 yaşında olması lazım ki yayının karşısına gelebilsin. Ya da ben Eslem'le birlikte ekran karşısına çıkmam lazım. Ben de ekran karşısına gelmek istemiyorum. Gelirsem de yüzümü göstermek istemiyorum. Evet Ceylin, Beren'in doğum günü bugün. Ali mi oturdu yine bu koltuğa, koltuğu yatırmış. Ha evet o tarz bir şey düşünüyorum. O tarz bir şey yapmayı düşünüyorum gerçekten. Yani maskeli yayın yapmak istiyorum. İnci şiir yazıyorsun, kitap okuyorsun, bilmece çözüyorsun. Bazen kendi kendime şarkı söylüyorsun. O da bir şey mi İnci ya? Ben kendi kendime gün boyunca çok söyleniyorum. Kendi kendime konuşuyorum. Kendi kendime söyleniyorum. Yani olabilir. Bir tane maske dizayn etmem lazım, çizmem lazım. Değişik bir şey olmalı. Maske kabul etmiyorsunuz. Edeceksiniz, olacak. Kendimi göstermem ablası. Abla ya yine de hobi. Olsun, hobiler de güzeldir.
Beren sen de mi kendi kendine konuşuyorsun? Ben kendi kendime aslında konuşmam da böyle bir şey yaparım. Bir şeye kızdığım zaman söylenirim kendi kendime. O huyum var. Akreplerin özelliği. Yani hiç görünmemekten daha iyidir. Evet. YouTube'e uyarı vermez. Eslem'e maske takarsam Eslem'in sesinden anlaşılıyor ablacığım küçük oldu. Diyorum ya Eslem'in yanında ben olmam lazım. Eslem tamamen gözükse de bir sorun yok. Bakın 5 yaşında da olsa çocuk ama annesi yanında olduğu sürece hiçbir sorun yok. Ya da babası yanında, bir büyüğü yanında. Hani Emre abisiyle yayına çıksa bir sorun yok. Benim de ekranda gözükmem lazım Eslem yanımdayken. Küçük yaşta yayında olması için bu gerekiyormuş. Birazdan ben de uyuyacağım, az kaldı. Camları kapatınca arabanın içinde bir sıcaklık oluştu. <laughs> Yorulmuşuz demek ki. Evet Beren, bir yaş daha büyüdün. Kocaman bir kız oldun. Eslem'in 5 sene sonra yayın karşısına geçebiliyor arkadaşlar. Almışlar mı acaba? Bakalım soralım. Ceylin. Beren'e hediye alan olmuş mu? Bakın şu ileride güzel bir cami yapmışlar. Yeni yaptılar. Harika bir cami. Az sonra onu göreceğiz. Mimar Sinan figürlü bir cami. Anladım Berencim. Hepsini güle güle kullan.
Evet söyledim Beren, aynen. Bu yolda da çok kasis var. Biz geçtik mi camiyi?
Evet. Ama göremedim.
Camiyi ne zaman geçtik?
Orada bir
Oo, bizim olduğumuz yere geliyoruz. Arkadaşlar ben yayını kapatıyorum. Yoksa adım adım benim evimi bulabilirsiniz. Anlaştık mı? Kaçıyorum ben. Kendinize iyi bakın.
güle güle.
Sultan aleykümselam, hoş geldin. Neyse biraz daha devam edebiliriz. Sıkıntı yok. Efendim ablası. Şöyle mi yapsak kamerayı? Şu şekilde yapalım. Da şöyle mi döndürsek? Sonra böyle mi yapsak? <laughs> Evet Beren, sağ ol, teşekkür ettim. Sultan sen yeni daha geldin, katılıyorsun ama ablacığım. Biz bayağıdır 26 dakikadır yayın yapıyoruz. Ve evimize yaklaştık ablacığım. Yani bu canlıyı izleyen benim evime kadar beni bulabilir. Gerçi bulsa da sorun yok da. Hani sonuçta ailemin, özelimin bu kadar da açık olmasını istemiyorum. Anlatabildim mi? Kapatıyorum evet ablası. Kapatalım dostlar. Buradan sonrasına devam etmeyelim. Daha sonrasında canlılarımız olacak inşallah. Şu internet olayını bir çözersek, tamam mı? Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek dileğiyle. Bay bay. Ceylin 16 et 321. Tamam Sultan, eve gidiyoruz ablası. Eve gidince eğer ya pek açabileceğimi zannetmiyorum. Yoruldum çünkü çocuklar mocuklar duş alacaklar. Onların kıyafetleri bilmem ne derken sanmam. Bir de yemek faslı geçeriz. Daha yayın açamam arkadaşlar. Kusura bakmayın. Yarın açarız, tamam. Bay bay, görüşürüz.